Hmm. Hı, kaydet. Hmm. Mizahlı mizahlı. Hı, güzel. Tamam, elimde yeni uçtu kaçtığının haricinde böyle sertleştirici var. Şöyle bak şimdi. Bunda bulut kadın, kitap, sosis, bira, bira, sosis, kitap, hadi bakalım kaçırdık. Ha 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 ha. Bunların özütü var. Abi sen yan çar az önce geldi ya. Kaçırdın onu. Neyse dur ben sana ondan bir tane yapayım. Al abim bu fazla yıldırım. Bunu içersen sen bile yıldırım gücüne sahip olursun. Thor bile der. Yok ben değilim Thor, asıl Thor bu Thor. Der. Öyle der yani. Bu arada yan dükkan dinlemeyin. Thor sperm katmıyoruz buna. Yalan söylüyorlar. Anne o. Neydi o ses? Dulugulung. Vay vay vay.
Kaç lan 6'ya gelesi olmuş ya. Başka bir şey kalmadı herhalde. Hoş geldin. Selam simyacı. Çeşitli modeller getirdim. Alacak mı? Göster bakalım. Ver bir tane hadi. Pazarlık yapalım bir de seninle. Sünnet sonuçta. Hadi git bakalım. Güle güle. Kulu kulu. Evimi böcekler bastı. İçeriye zehirli bir bulut püskürtüp bir aylığına evden gitmek istiyorum. Dur bakalım. Zehir var da. Neyse. Abi bak aslında şuna bir baksana. Yok. Yemiyor. Al git lan. Özel bir şeyle sulayabilir miyiz? Meyve vermiyor bak. Şunu alıyorsun abi. Sabah akşam 3 damla damlatıyorsun ağaca. Hadi bakalım. Fiyatını artı 20, tüccarlar 50 daha fazla malzemeye sahip. Ürünlerin fiyatında indirim şansı %5. <coughs> Ve giden müşteri için ceza eksi 3 yıldız. Devasa bir yarıktan atlamam gerekiyor ama bu konuda pek de yetenekli sayılmam. Hiç kimse bu kadar büyük bir uçurumdan atlayamaz. Fakat iksirlerin büyük güçler verebileceğini duydum. Benim için elinizde bir şey var mı? Ama kaç zamandır elimde bunu tutuyorum bak. Sana nasip oldu. İyi demlenmiş zıplama iksiri. Bak her yerde bulamazsın. Bulamazsın bunu. Bulaman. Kulaman, kulaman, culaman, culaman. Ya.
28 tane var. 3 tane bundan alalım. 5 tane bundan alalım. Dursun. Biraz bundan alalım. Biraz bundan, bir tane bundan alalım. 2 tane de bundan alalım. Ne yapalım? Dikenli tel işe yarıyor, lazım oluyor. Pazarlık yapalım bir de. Hadi bakalım. Evet oldu. Sen de ilgini çekiyorsun. Neyse. Bu konusu değil. Ben bir gardiyanım. İşimin büyük bir kısmı baş belalarına karşı tetikte olmak. Lakin görünüşüm gittikçe kötüleşiyor. Bana bir şekilde yardım edebilir misin? Abi görünüş için cazibe iksiri var. Mana vereyim. Görüşün, anladım. Şimdi anladım. Görünüşün diye okudum ben onu da abim. Kusura kalma. Kusura kalma bakalım. Şuradan yok yani. Yok öyle bir şey şu an elimizde. Yok. Yapmıyoruz. Gideceğim. Savaşa gideceğim. Bu yüzden korku ve acıyla başa çıkmamı sağlayacak bir şeye ihtiyacım var. Öfkeyle dolmak istiyorum. Abim tam elimde bak, senlik bir şey var. Ama yok yani, yok. Dur bakalım, ben sana bir şeyler bulacağım şimdi. Patlayan yapabiliyoruz mu? Patlayan yapabiliyoruz mu bakalım. Ona da mantar istiyor. Ateş. Var mı öyle giden bir şeyler? Olması lazım ama. Sülfür mantarı var. Lan mantarcı dayı nerede kaldın ya? Ne zaman ihtiyacımız olsa gelmiyorsun, yoksun.
4 tane ateş iksiri şeyi bitkisi.